Depremin sebep olduğu hasarın büyüklüğü hepimizin malum olduğu üzere bu büyük hasarın telafisi ve şehirlerimizin yeniden ayağa kaldırılması için de gerekli çalışmaların kamu kurumlarımızca hızla hayata geçirilmesi ve bu çalışmaların da şu anda büyük bir özveriyle devam ettiğini e, görüyoruz. Depremin genel maliyetlerini iki başlık halinde inceleyebiliriz. Birinci başlıkta şehirlerimizin, hasar gören şehirlerimizin yeniden planlanması, hasar gören binaların altyapı ve üst yapıların yeniden inşa edilmesinin getireceği büyük maliyettir. İkinci başlık ise depremlerde kaybolan üretim ve ihracat kapasitesiyle istihdam ve vergi kaybının getireceğiyle maliyettir. Bu iki başlığın açıkladığımız ekonomik maliyetlerin büyüklüğü düşünüldüğünde ülkemizin bütçesinin ilave finansman ihtiyacına açıkça ihtiyaç duyduğu, ilave bir finansman ihtiyacını açıkça ortaya koyduğu ve bu ilave finansmanın karşılanması amacıyla da bazı ekonomik tedbirlerin de alınması gerektiği, e, ekonomik tedbirlerin de alınmasının zaruret oluşturduğu aşikardır. Hazırladığımız teklifte yine on yedi maddelik hazırladığımız teklifte kurumlar vergisinde ve motorlu taşıtlar vergisinde yeni düzenlemeler yapıyoruz ve vergi kanunlarımızda yer alan bazı istisnaların kaldırılması yönünde değişiklikler öneriyoruz. Ayrıca vergi kanunlarında yer alan bazı maktu vergi tutarlarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki paylarının azaldığını dikkate alarak maktu tutarların güncellenmesine imkan verecek şekilde yetki düzenlemelerini öngörüyoruz. Bunlara ilave olarak kanun teklifimizle deprem afetleri nedeniyle ortaya çıkan ilave finansman ihtiyacının karşılanması ve hazine nakit rezervinin güçlü seviyede tutulabilmesi amacıyla iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu kapsamında belirlenen net borç kullanımı tutarının artırılması yönelik düzenlemeleri de hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Son olarak Anayasa Mahkememizin vermiş olduğu karar doğrultusunda tahsil edilmiş olan Covid on dokuz idari para cezalarının iadesine yönelik olaraktan da bir düzenlemeyi teklifimizde önermiş oluyoruz. Değerli basın mensupları, deprem felaketiyle beraber ülkemizin her bir ferdinin yakın bir dayanışma içerisinde olduğu, ellerindeki tüm imkanlarıyla beraber bu felaketin sonuçlarının ortadan kaldırılması için her türlü maddi manevi desteğini verdiğini biliyoruz. Bu teklifimizin milli dayanışma paketi olarak adlandırdığımızı ve bu dayanışmamızın da bundan sonra da bütün fertlerimizin, bütün vatandaşlarımızın inşallah katkı sağlamaya devam edeceğine inanıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Teklifimizin milletine, milletimize, aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen deprem afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum.
Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan'ın liderliğinde depremden etkilenen on bir şehrimizin de normal olağan hayata alışana kadar bütün altyapısı ve üst, üst yapısıyla beraber ve yıkıma uğramış tüm binaların yenileneceği bir dönemi inşallah hızlı bir şekilde yakın zamanda teslim edilecek, inşallah sonbahar aylarında teslim edilecek binalarla birlikte inşallah hayatın normal bir döneme geçeceğini de inancımızı burada ifade etmek istiyorum. E, teklifimiz tekrar hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Soru sorabilir miyim Abdullah Bey?
Buyurun.
Özellikle kademeli artış noktasında biraz daha e, o konuyu açabilir misiniz? Yani en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak ama e, kademeli memur maaşlarındaki artış nasıl olacak?
Ve de emekliler de ekleyebilir miyiz efendim?
Bir de
Şimdi emekli ve Bağkur için de yedi bin beş yüzü.
Bu da arkadaşlar e, teknik olarak ben sadece tabii şu anda e, saat on itibariyle e, enflasyon rakamları TÜİK tarafından açıklandı. Tabii burada e, memurdan da almış olduğu gösterge rakamları önemli. Bunun dağılımıyla beraber biz sadece burada e, net olarak şunu söyleyebiliriz ki ortalama memur maaşı hali hazırda şu anda e, bu Temmuz zammı e, olmadan on dört bin dört yüz on yedi T L olarak e, ödenmekte. Bu zammı uyguladığımızda Temmuz e, ayından itibaren yirmi beş bin on beş T L'ye çıkartılıyor. Toplamdaki e, zam oranı da yüzde yetmiş dört. En düşük memur maaşı da ki bu burada lise mezunu hizmetli maaşı esas alınmıştır. on bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L iken yapılan zamla beraber ve ilave e, katkı payıyla beraber, sabit ödemeyle beraber yirmi iki bin on yedi T L'ye yükseltilmektedir. Buradaki oran toplamda yüzde seksen altılık bir oran. Yıl bazına baktığımızda kümülatif olarak ortalama memur maaşında yüzde yüz yirmi dokuz, en düşük memur maaşında yüzde yüz kırk ikilik bir artış öngörülmektedir. Diğer alınacak maaşlarda da sekiz bin yetmiş yedi T L'lik oran ilave katkı payı olarak maaşlara e, ödenecektir. Bunu ifade etmek isterim. Teknik manada tabii komisyonlarda e, bu gösterge rakamlarıyla beraber daha e, detaylı, daha çerçevesi belirli rakamlar da Maliye Hazine Bakanlığımız tarafından ortaya konacaktır. Şu anda e, benim çerçevesini çizdiğim rakamlar bu şekildedir.
Abdullah Bey, işçi ve işçi ve Bağkur emeklisinin Refah payı bu teklifte var mı?
Emeklilerle ilgili bir şey var mı?
Ee, bu teklifimiz içerisinde şu anda yok ama e, oradaki zam teklifleriyle beraber oranlar dağılım yapılacaktır e, miktar açısından. E, çünkü e, en alt seviyede olan beş bin beş yüz T L olan e, en düşük e, maaş, emekli maaşı beş bin beş yüz T L'den seçim öncesinde biliyorsunuz yedi bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. Şu andaki dağılım ve enflasyon farkının yansıtılmasıyla beraber e, şu andaki teklifimizde yer almıyor. Onu ilerleyen zamanda da tekrar değerlendireceğiz inşallah.
Ne zaman gündeme gelecek?
E, bizim tabii şu andaki e, zam oranlarıyla beraber hesapladığımız için oranları önümüzdeki dönem içerisinde bunu tekrar değerlendireceğiz arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum.
Abdullah Bey, bütçeye maliyeti hesaplandı.
Ee, onun etki analizlerini inşallah komisyon safahatıyla beraber, şu andaki göstergelerle beraber rakam dağılımları yok.
Deprem vergileri geliyor anladığım kadarıyla. Siz ondan bahsettiniz, ilave finans dediniz. Onlar nasıl yansıyor? Teklifte nasıl yer alıyor?
Kanun teklifimizi teknik detayla beraber oranları orada görmüş olacaksınız. Ee, ben teşekkür ediyorum.
Abdullah Bey, son olarak, son
Hayırlı uğurlu olsun.
Abdullah Bey, son bir soru sorabilir miyim?
olarak Abdullah Bey.
Çünkü beklenti farklı da kamuoyunda. Şimdi burada memurlara zam oranı belli oldu ama emekliler konusunda bir zam oranı yok.
Var efendim, var.
Cumhurbaşkanı da söyledi yedi bin beş yüzün üzerini düzelteceğiz diye.
Enflasyon, enflasyon, enflasyon e, farkıyla beraber e, evet şu anda e, değerlendirme o şekliyle beraber bizim zaten şu, e, buradaki katsayı uygulamamız memur maaşının normal enflasyonla beraber zam oranı belli.
Fark mı yansıyacak efendim?
Yani normal rutininde. Bir de ayrıca yirmi iki bin liraya e, en alt seviyede olduğu için onun katkı payı, ilave katkı payı sağlanmış olacak.
Abdullah Bey.
O enflasyon ve toplu sözleşme e, maddeler içerisinde değerlendirilen bir husustur. O rakamla beraber. Onun üzerine e, verilen bir ilave katkı payından bahsediyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Teklifimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Efendim S S K ve Bağkur primlerinin eşitlenmesi söz konusuydu. dokuz binde yedi bin iki yüzün eşitlenme durumu. O
Arkadaşlar sonraki dönemlerde devam edeceğiz çalışmalara.
Emekliye Ekim'de kademeli artış da bu şeyde yüzde kaç onu?